Merhaba arkadaşlar. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beni paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Çok şükür bugün İstanbul'da yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben de hemen bahçeye geldim. Saat on iki. Ee, ıspanaklarıma çayır gübresi atacağım. İnşallah tek elimden nasıl yapabilirsem yapmaya çalışacağım inşallah. Video da çekeceğim. Hadi hep beraber ıspanağa nasıl gübre atılıyormuş çayır gübresi görelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kovamda gübrem var. Gösterebiliyorum inşallah. Böyle saçıyoruz arkadaşlar gübreyi. Bu gübre bunları coşturacak. Bunun adı çayır gübresi arkadaşlar. Çim gübresi de derler. Çayır gübresi. Böyle ıspanakları büyüteceğim inşallah bunlarla. Tek elle biraz zor oluyor ama arkadaşlar idare edeceğiz inşallah. Böyle. Arkadaşlar bu gübreyi nereden aldın diye merak edenler olursa internetten sipariş ederek aldık. Şimdi bunlar yağmurda yağıyor. Bir haftada coşar. Şöyle ağaçlarımın dibine de atayım. Böyle işte arkadaşlar. Her yerine gelmesi gerek. Şimdi şuradaki ıspanaklarıma da atayım. Kar gibi aynı arkadaşlar. Kar gibi görünüyor. Allah'ım inşallah hayırlısıyla karı da gösterir. Allah'ım. İnşallah bolca yağar da. Oo, ayaklarım ayaklarım çamur içinde kaldı arkadaşlar. Ay keşke böyle yağsa da Allah'ım. Hiç gelemezsem buralara. Daha iyi. Keşke yağmur yağsa. Susuzluk daha kötü arkadaşlar. Çamaşır yıkamadan olmuyor her gün. Allah sonumuzu hayırlı etsin. İşte böyle arkadaşlar. Bir de şu aşağıda var ıspanağım, ona da gübre saçacağım.
Burada baklalarım da var. Şöyle arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tek elimle hem çekip hem gübrelemesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle bunları. Şimdi bu gübreler bunları coşturacak. Bir haftada değişecekler. Buranın tohumu yukarısından farklı. Arkadaşlar. Buranın tohumunu Yakakent'ten almıştım. Daha farklı. Yazın memleketime gitmiştim. Şuradaki nanelerime de atayım biraz. Şöyle. Evet, yağmur yağınca da her şey daha güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar. Ağacın dibine de atayım. Topladığım lahanalar büyümeye başlamış bile arkadaşlar. Toprak çok bereketli oluyor. Pazılar. Evet arkadaşlar. Çok şükür yağmuru gördük. Arkadaşlar burada bir tane de patates çıkmış. Evet, bu güzellikler neydi işte arkadaşlar. Bir hafta sonra hepsi coşacak bunların arkadaşlar. Şöyle kara lahanalarımın diplerine de koyayım az az. Arkadaşlar. Bunlar daha yavru minik.
Ayaklarım kayıyor arkadaşlar. Çamurlanmış. Evet arkadaşlar, böyle ıspanağın kenarlarına dikmiştim bunları. Böyle diplerine koyayım ki daha güzel olsun. Yağmuru gördüm, hemen koşarak geldim bahçeye arkadaşlar. Bu yağmuru bekliyordum gübrelemek için. Çünkü yağmurda atılması gerekiyor. Aksi takdirde yoksa ektiklerim yanar. Kötü olur. Şu da daha minik. Arkadaşlar dünkü kazdığım bezelyeler. İnan bir gecede değişmişler, bir gecede. Şimdi yağmur da bugün yiyecekler inşallah. Sulandı mı daha da güzel olacaklar. Evet, bunları şimdi gübreledim arkadaşlar. Hepsi de coşacak. Arkadaşlar size baklalarımı göstereyim. Baklaların normalinde bu, bu kadar büyümemesi gerekiyordu. Kuraktan büyüdüler. Havalar sıcak, iklim değişikliğinden. Baksana nasıl büyüdüler. Neredeyse tomurcuk vermişler, çiçek açacaklar arkadaşlar. Böyle büyümemesi gerekiyordu. Çünkü yanlışlıkla kamerayı da yanlış tuttum. Ters tuttum herhalde. Arkadaşlar tek elinden bu kadar oluyor, kusura bakmayın lütfen. Buraya doğru da var böyle. Gerçekten çiçek açacaklar herhalde kış günü.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizler, sizlerle beraber ıspanaklara nasıl gübre atılır onu öğrendik arkadaşlar. Arkadaşlar kalan eh, videolarımı paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah bolca yağar yağmur. Allah'ım bugün çok sevinçliyim yağmurdan dolayı. Herkesin her şey gönlünce olsun. Allah'a emanet olun.